Evet, selamünaleyküm gençler. Linkler Android Hile TV kanalında arkadaşlar, oraya mutlaka abone olun. Belirli bir süre boyunca oradan devam edeceğiz. Hadi eyvallah. Yukarıdaki indir kısmına basıyorsunuz. Hata yaparsanız diğer türlü kurulmaz. Hata verir, güncelle der, bilmem ne der. Sadece indir kısmına basıyorsunuz. Daha sonra burada benim beklediğim gibi bekliyorsunuz. Uzun sürebilir. Telefonunuzun marka ve modeline göre değişiklik gösterebilir gençler. Bu arada hızla devam ediyor. Cesur hesaplar yapmaya ya da arkadaşlarımız istediği şekildeki hesaplarla uğraşmaya devam ediyoruz. Sabır istiyor arkadaşlar. Uzun iş istiyor. Öyle kolay olmuyor. Hızlı bir şekilde giderseniz zaten ban yersiniz. Bu olmuyor. Bir de şunu söyleyeyim. Nekropolis'le alakalı. Nekropolis, evet ben geçiyorum ama Karina görevinden dolayı çok tehlikeli yer. Hala tehlikeli. Ban riski çok yüksek. Evet, gördüğünüz gibi daha sonra yükle diyorum. Yüklendi. İşareti geldi. Zaten otomatik olarak açılıyor gördüğünüz gibi. Burada bekliyorsunuz yine ekranın gelmesini. Aç diyoruz. Evet, aç diyoruz abi. Babacığım sabır isteyen iş. Evet, gördüğünüz gibi hilemiz açıldı gençler. Güzel bir menüyle karşılaştık burada da. Bakın. Şimdi hemen ben bir oturum aç diyorum. Burada bir videoyu durduracağım gençler. Evet gençler, girişimizi yaptık. Oyunumuzun açılıp açılmadığını kontrol edelim. Evet, oyunumuz açıldı gençler. Şu anda sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi hilemiz aktif. Evet. Şu an için hilemiz çalışır vaziyette. Bir arkadaşımızın hesabını şu anda yapıyoruz. Bakalım bu şekilde devam ediyoruz gençler. İnşallah kazasız belasız bu arkadaşımızın da hesabını teslim edeceğiz. Evet, zor oluyor. Kolay olmuyor arkadaşlar. Garantili hesaplar yapmak gerçekten zor. Sabır istiyor. Sabır etmeniz gerekiyor. Sizin de sıranız geldiğinde zaten sizin de hesabınızı size teslim edeceğim arkadaşlar. Evet, bu şekilde devam ediyor. Bu arkadaşımızın bakalım nerede kalmışız. Sahnesine bakalım. 8.
Evet, şu anda 8-4'e oynuyoruz. Bakayım. Evet, 8-4'teyiz. 8-3'ü ve 8-4'ü fulleyeceğiz. 9'u fulleyeceğiz. Bu arkadaşımızın da. Ondan sonra evet, bizden bu kadar.